Hayır basın yap, yapsınlar. Evet, evet. Herkes işini yapsın. Herkesin ne olduğunu.
İki çocuğum kaçmış, annemi darp ettiler, kızımı darp etmişler, burnunu kırmışlar.
Burada.
Burada 3-4 arkadaş kavga ediyor, aynı yurtta kalanlar. Ve burada anneler de bunu savunmuyor. Diyor çıkın dışarıda kavga edin. Anneler de izin veriyor, yani başındaki memurlar. Bunlara izin veriyor. Bunlardan da şikayetçiyim. Ve bak iki kızım da dışarıya kaçıyor.
İlk başta ablamı çağırdılar. Dediler ki gel sen. Önce ablam çocukları yakalıyordu. Sonra ablama bağırdı. Bir tane kız küfür etti. Ondan sonra da işte ablam içeri girdi. Ablam bir şey yapmadı. Sonra ablamı dışarı çıkardılar. Ablama üç kız birden saldırdı.
Ablan kaç yaşında?
16 yaşında.
16 yaşında.
Sanki haberleri var ya, anneler oturmuş.
Kesilmemek şartıyla.
Kesin silmesinler diyor. Bu çocuklar da bak şu an yurtta, bunlar da yurttan, bunlar yurttan kaçmış korkudan. Nereye duruyor?
Kapıdan bak.
Hocam siz beni bırakabilir misiniz?
Kapıdan bakıyorlar böyle elini çarptılar.
Hatta bekle.
He. Kız diyor, akşama kadar oturuyorlar.